TUSDATA Tercih Söyleşileri yeni bölümden herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Özgür Kırbaş. Özgür Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, koşturuyoruz. Her zamanki gibi dersler, çalışmalar aynen devam ediyor.
Şimdiden bir kardiyoloğun hayatının ne kadar <laughs> yoğun olduğu mesajını almış oldum.
Evet, zaten.
Hocam iyi <laughs> ki geldiniz hocam.
Videonun gerisi de böyle olacak zaten, evet. Teşekkür ederim. Beni çağırdınız.
Öğrencilerimizden bize gelen birçok soru var. Biz de sizlere bunları yönelteceğiz. Dilerseniz hocam sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Özgür Kırbaş, 2005 TUS'uyla kardiyoloji ihtisasıma başladım. Üniversitem 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi, İzmir mezunuyum. İzmir'de kalmayı tercih etmeyip Ankara'ya geldim ihtisas için. İhtisasımı Ankara Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım. Kardiyoloji ihtisasımı orada tamamladım. 2011 yılında ihtisasımı bitirdikten sonra her faninin yaşayacağı gibi mecbur hizmette Van'da yaptım mecbur hizmetimi. Van Eğitim Araştırma'da yaptım. Ondan sonra bir şekilde işte Ankara'ya dönüp Ankara'da çeşitli üniversitelerde görev aldım. Yüksek İhtisas Üniversitesi, Lokman Hekim Üniversitesi. Şu anda da kendi yerimde hizmetlerime devam ediyorum. Öyle söyleyeyim.
Vallahi aslında bir öğrencinin bütün sorularını cevaplayabilecek biri olarak karşımda bulunuyorsunuz. Çünkü her yerde çalışmışsınız hocam.
Evet.
Şöyle birazcık en temel sorumuzla başlamak istiyorum. Neden kardiyoloji?
Yani bu çok zor bir soru. <laughs> Yani bu 2005'te ben ilk girerken de zor bir soruydu benim için. Şimdi de zor bir soru. Neden kardiyoloji? Yani açık konuşacağım. Açık konuşmaya geldik buraya. Derece yapmıştım. O zaman da dereceler kardiyolojiye girerdi.
Hı hı.
Nasıl senin zamanında da kadın doğum dereceleri alırken bizim zamanımızda da trend derecelerin kardiyolojiye girmesi yönündeydi.
Hı hı.
Yani aslına bakarsanız çok hastalıklı bir düşünceymiş.
Hı hı.
O zaman gerekli yönlendirmeleri almamışız demek ki, öyle görünüyor.
Hı hı.
O zaman bu olanaklarımız da çok yoktu. Şimdiki arkadaşlarımız bu yönden çok şanslılar. Hem görsel hem işitsel her şekilde herkesten deneyimlerini paylaşabiliyorlar, bilgi alabiliyorlar. Aslında ilk böyle başladı. Madem derece ise kardiyoloji yazalım gibiydi ama bizde şöyleydi.
Hı hı.
Bizde tercihler sınavdan önce yapılırdı. Yani bir kardiyoloji isteğimiz de vardı.
Hı hı.
Ama bir şekilde de sınavın da belli bir puan üzerine çıkacağım da belliydi. Aslında ilk böyle başladı kardiyoloji. İki, tabii herkesin branşıyla ilgili bir kırılma noktası olur illaki. Buradaki ikinci sebebim de üniversitemde bir hocanın, bir kardiyoloji hocamızın, hatta ismini de analım. Kendisi çok değerli bir hocadır. Profesör Doktor Ömer Kozan hocamızın tarzı, Doktorluğu belki ondan da beni etkilemiş olabilir. Bunu da açık bir yüreklilik söylemem lazım. Hem ondan aldığım bu durum hem de biraz da derecenin de getirdiği faktörleri de göz önüne alarak bütün tercihlerimi kardiyoloji yazdım.
O hocam <laughs> valla kardiyolog olarak doğmuşsunuz yani. <laughs>
Öyleymiş, sonradan anladım ama <laughs> o zaman anlamamıştım. Sonradan evet öyle olduğumu anladım.
Hocam peki biraz sizi geçmişe götüreceğim. Böyle bir asistanlık yıllarımızı konuşmak istiyorum. Yani asistanlık nasıl, kardiyoloji asistanı neler yapar? Çömez asistanlık nasıl geçer? Orta kıdem nasıldır? Kıdemlilik nasıldır hocam?
Keşke tek bir cevap olsa. Bunun cevabı farklı illerde, farklı hastanelerde cevabı muhtemelen farklıdır.
Hı hı.
Ama genel bir konsept çizmek istersem kardiyoloji asistanı çok yoğun başlar. Tabii şu anda biraz şey değişti ama genelde gün aşırı nöbetle başlar kardiyoloji asistanları.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çalıştığımız yere göre de değişebilir. Ama 10 nöbetin altında olmaz hiçbir yerde kardiyoloji asistanlığı.
Hı hı.
Yoğun başlar. Önce angarya ile başlar her şey. Hasta yatır, hastanın sonuçlarını gir, hasta taburcu etle başlar ama gerçekten de öyle başlaması lazım. Biraz işin usta çırak yönünü de almak lazım ama inanın arkadaşlarıma belki farklı gelebilir ama işin angarya kısmıyla başlamak gerçekten çok önemli. O nosyona aslında orada sahip oluyorsunuz. Hocanız ne yapıyor, kıdemleriniz ne yapıyor, gelip gidenler kimler, buraya nasıl hastalar geliyor. Yani bunları anlamadan direkt zaten bodoslama dalmak bu işlerde hiçbir zaman herhalde tercih edilecek bir yöntem olmaz. Yoğun başlar, ya 10 ya 15 nöbetle başlar.
Hı hı.
Nöbetler ağır geçer. Birazdan zaten konuşacağız herhalde. Kardiyolojinin kendi özünde bu ağırlık var zaten.
Hı hı. Hı hı.
Nöbetler uykusuz geçer. Hele çömez asistanlar için tamamen uykusuz geçecektir. Ama bunlar şimdi her ne kadar yani şu anda bakış açısıyla olumsuz gibi görülse de inanın uykusuz geçen nöbetler gelecek için aslında çok faydalıdır. Öyle söyleyebilirim yani.
Hı hı. Peki hocam kıdemlenince ve hani orta kıdemlik sürecimiz nasıl?
Orta kıdem biraz daha işleri rahatlatır orta kıdeme geçmek. Biraz da artık servisten polikliniğe inmiş olursunuz orta kıdemde.
Hı hı.
Kendi başınıza poliklinik yapıyor olursunuz. Ama dediğim gibi çalıştığınız yere göre değişir.
Hı hı.
Yani serviste ve nöbetlerde başladığınız o yoğun süreç biraz orta kıdemde polikliniğe kayar. Poliklinikte yoğunsunuzdur. Ama bu sefer nöbet açısından biraz daha rahatlamış olursunuz orta kıdemde.
Hı hı.
Artık yavaş yavaş da bir şeyler okumaya başladığımız dönem olur orta kıdem. Çömezken okuyamayacaksınız bu net bir şekilde.
Hı hı.
Ama orta kıdemi iyi değerlendirmeniz lazım okumak açısından.
Hı hı.
Özellikle kardiyoloji yazacak arkadaşlarıma öncelikle EKG ve EKO okuyarak bunların textbooklarından ya da işte kılavuzlarından okumaya başlayarak süreci başlatmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hem EKG hem EKO gerçekten derya denizdir. Orta kıdem hem poliklinik hem EKO'yu öğrenecekleri kardiyolojinin biliyorsunuz en temel görüntüleme yöntemidir.
Hı hı.
Kliniği öğrenecekleri, eko öğrenecekleri, poliklinik yapılacakları bir dönem orta kıdem dönemi olacaktır. Yani aslına bakarsanız ne alacaklarsa orta kıdemde alacaklar. Geleceğe ne taşıyacaklarsa aslında orta kıdemde taşıyacaklar. Orta kıdemde ne yaparlarsa bunu hep kar saymaları lazım. Kardiyoloji tercih edecek arkadaşlar.
Hı hı. Peki hocam kıdemlilik sürecimiz?
Kıdemlik süreci de hemen hemen her yerde artık invazif laboratuvarına geçiş sürecidir. Anjiyo laboratuvarına geçiş sürecidir.
Hı hı.
Oraya bilgisiz gelmek, orada açık konuşmak gerekirse biraz geri durmalarına sebep olur. O yüzden orta kıdemi çok iyi geçirmelerini, iyi okumalarını tavsiye ediyorum ki kıdemlenince invazif laboratuvarına girdikleri zaman hocaları bir şey sorduğu zaman önde olurlarsa invazivleri yani anjiyo ve stent işlemleri çok iyi geçer. Kıdemlilik evet laboratuvarda geçecek. Anjiyo ve invazif laboratuvarında geçecek. Artık angarya ile uğraşmayacaklar. Aslında kardiyolojinin kendi özü anjiyo, stent yani invazif tedavi yöntemi oraya geçecekler.
Hı hı.
O konuda da birkaç tavsiyem olabilir anjiyo ve invazif yöntemle ilgili. Bir kere başkaları da olacak. Tek başlarına olmayacaklar büyük ihtimalle.
Hı hı.
Birkaç kıdemli arkadaşları da olacak. Kardiyoloji biraz yarışın, her branşta öyledir Uğur Hocam, sen de biliyorsun.
Hı hı.
Yarışın ve tırmalamanın biraz fazla olduğu bir yerdir. Yani hadi bakalım bu anjiyoyu sen yap, bu stenti sen tak.
Hı hı.
Hiçbir yerde asla duymayacakları bir cümle.
Hı hı.
Kim atlarsa, kim ön plana geçmeye çalışırsa o daha fazla yapar. Tabii ki diğeri de yapar ama rakamlar bitirirken ben 100 anjiyo yaptım, diğeri 10 anjiyo yaptı şeklinde bile böyle uçurumlar bile olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kardiyolojide motivasyon kaybı hiçbir zaman şey olmaz. Yani daima motivasyon yüksek, daima ben bu işi öğreneceğim ve burada öğreneceğim psikolojisiyle yaklaşırlarsa invazivi çok rahat geçirirler. Yani hep ön planda olmaları lazım. Hiç çekinik durmamaları lazım. Hemen vaka buldukları zaman bunu almaya çalışmaları, hocalarıyla işte o artık neyse danışmanlarıyla arayı iyi tutmaları lazım ki bol vaka yapsınlar. Tekrar söylüyorum, orta ve invazivde ne yaparlarsa uzmanlıkta onu yapacaklar çünkü Uğur Hocam.
Hı hı. Peki hocam şöyle bir çömez kardiyoloji asistanı saat kaç gibi kliniğe geliyor?
Burada şu da var.
Yani gün kaçta başlar, kaçta biter kabaca?
Yine hastanede nasıl <laughs> değişir hocam. Bizim zamanımızda 7'de geliyorduk ama artık 7'de gelen var mı bilmiyorum. Biz 7'de başlardık güne.
Hı hı.
Önce hastaların sonuçlarını işte o zamanlar hasta kağıtları olurdu, onları işlerdik. Sonuçları ezberlememiz gerekirdi. Hoca sorduğu zaman LDL'si kaç, aşı kan şekeri kaç, bakmadan cevap vermemiz istenirdi. Bakarak cevap veriyorsak zaten hoca dinlemez geçerdi. Öyle bir biz travmatik bir asistanlık dönemi geçirdik hocam.
Orta kıdem ya anjiyoda neler oluyormuş diye bir kafasını uzattığı zaman kafasına tekme bile yiyebilirdi o zaman.
<laughs>
Senin burada ne işin var tekmesi yiyebilirdi. Yani biz böyle bir <laughs> asistanlık sürecinden geldik ama böyle kalmamıştır diye düşünüyorum artık. Ama erken başlayacak çömez asistan. Yatan hastaları bir dolaşacak hoca gelmeden önce, vizitten önce. Hastaların o günkü muayenelerini bir yapacak. Hasta soracak muayenesini, laboratuvarını soracak.
Hı hı.
Onlar için erken gelmesi lazım. Hoca vizitinden önce güne başlaması lazım. En son çıkan da çömez asistan olacak. Yatan hastaların sonuçları ve orderları girilecek.
Hı hı.
Ondan sonra çömez asistan işi bitecek. Erken gelip geç çıkacak hemen hemen her branşta olduğu gibi.
Hı hı. Peki hocam şimdi kafamızda biraz taslak oluşturduk. Yani çömezliğimiz nasıl, orta kıdemliğimiz nasıl, kıdemliliğimiz nasıl biraz olsun anladık diye düşünüyorum. Acaba kimler kardiyolog olmalı sizce? Yani kimler kardiyoloji yazmalı? Daha da önemli bir soru, kimler kesinlikle yazmamalı sizce?
Yazmamalıdan başlayayım mı?
Tabii hocam.
Yazmamalıdan başlayayım. Bence orası daha önemli. Şimdi kardiyoloji dinamik bir branş. Sizin branşla hemen hemen yakın Uğur Hocam.
Hı hı.
Nöbet var. Nereye gitseniz gidin nöbet var.
Hı hı.
Tabii şöyle düşünün. Bazı ilçe devlet hastanelerinde 2 kişi olursunuz. Ama bir eğitim araştırmaya düşerseniz 10 kişi olursunuz.
Hı hı.
Tabii kişi sayısı burada değişir.
Hı hı.
Ama ben nöbet tutmak istemiyorum ya da ağır nöbet istemiyorum ya da nöbette ağırlık istemiyorum diyorsanız kardiyolojiden uzak durun derim.
Hı hı.
Uykuyu seviyorsanız kardiyolojiden uzak durun derim. Rahatı seviyorsanız kardiyolojiden uzak durun derim.
Hı hı.
Yani kardiyolojiden uzak durması gerekenler nöbeti sevmeyenler ve uykuyu çok sevenler olmalı.
Hı hı. Bu hocam çok, çok ideal bir cevap.
Çünkü
Yani bence burada kişi kendini bilmeli. Yani ben kardiyolog olurum, gündüz anjiyolarımı yaparım, akşam da kimse beni aramaz diye düşünenler varsa yazmamalıdır.
kendini bilmeli.
Çünkü bu açıdan yanılmış oluyor.
Bir 5 dakika ara verir miyiz Uğur Hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir hasta fenalaşmış, çok çok özür diliyorum.
Hocam estağfurullah, ne kadar yoğun bir branş olduğumuzu görmüş oluyoruz böylece.
Geliyorum hemen.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
Yani en kısa zamanda geliyorum. Hemen Uğur Hocam geliyor.
Tamam, saygılar. Özgür Hocam hoş geldiniz tekrar yayınımıza. Var mı bir sıkıntı?
Ya şimdi normalde bu yayın için aslında hasta almamıştım. Yani burası benim muayenehanem. Yani burası bir hastane değil ama bir hasta gelmiş benim haberim olmadan.
Hı hı. Hı hı.
Beklerken de arrest olmaya yakın bir şeye gelmiş. Evet, ona bir müdahale etmemiz gerekti. 112'ye indirdik, hastaneye acile gönderdik.
Hı hı.
Aslında arkadaşlar da canlı olarak da birazcık yaşamış oldular. İşte böyle.
Hocam yayının içinde her şey var.
<laughs> <laughs> Her şey böyle. Yani kardiyoloji de işte böyle. Her an her şey olabilir. Her an her şeye hazırlık.
Elinize kolunuza sağlık hocam. Kimler kardiyoloji yazmalı, kimler yazmamalı konuşuyorduk.
Evet.
Birazcık böyle aslında 7/24 aktif olması gereken insanların yazması gerektiğini ama ben rahat edeceğim, nöbet istemiyorum diyen arkadaşların da yazmaması gerektiğini söylemiştik. Peki hocam, şimdi yazmaya karar verdik diyelim. Sizce Eğitim Araştırma Hastanesi mi yazalım yoksa bir üniversite mi yazalım?
Tabii bunun da tek bir cevabı yok. Neredeyse bütün sorulara <laughs> aynı şekilde yaklaşıyorum ama bunda tek bir cevabı yok.
Estağfurullah.
Bir kere yazacağımız yeri iyi bir araştırmamız gerekiyor öncelikle. Bir de ne istediğimizi iyi bilmemiz lazım. Yani ne istediğimiz derken, şimdi eğitim araştırma hastanelerine şöyle bakarsak hasta yoğunluğunun çok olduğu yerler. Yani hasta demek vaka demek.
Hı hı.
Vaka demek bu işin özü demek. Ne kadar çok vaka görürseniz, ne kadar çok invazif yaparsanız uzmanlığınız, sonraki hayatınız o kadar rahat olur ve o kadar iyi olursunuz. Yani şimdi şöyle açık konuşmak gerekirse sayı gün geçtikçe artıyor. Yani özellikle kardiyolojiden bahsediyorsak çok kardiyolog var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir dönem dahiliyenin başına gelen az kaldı, belki de oldu. Şu anda kardiyolojinin de başına gelmek üzere.
Hı hı. Hı hı.
Yani arkadaşlar şu sorunun bir cevabını kendilerine versinler. Ben kardiyolog olacağım ama poliklinikte hipertansiyon hastası bakarım, kalp yetmezliği hastası bakarım.
Hı hı.
Başka hiçbir şey bulaşmak istemiyorum. Bu belki sizin elinizde de çok olmayabilir ama böyle diyorsanız bence kardiyoloji yazmayın.
Hı hı.
Yani bu bir dahiliye branşının yapabileceği de bir şey.
Hı hı.
Ama işte örnekte olduğu gibi nöbetimi tutarım, anjiyomu yaparım, stent takarım.
Hı hı.
Bütün riskli işlerin içerisinde ben olurum ki kardiyoloji biraz da sorumluluk almak gerektiriyor. Her branşta olduğu gibi ama sorumluluk belki bir tık daha yüksek.
Hı hı. Hı hı.
O zaman evet kardiyoloji yazılır. Volüm, hasta yoğunluğunun yoğun olduğu yerler çok iyidir kardiyoloji açısından. Çok yorulursunuz ama çok hasta görürsünüz.
Hı hı.
Çok hasta görmeye erinmemek lazım.
Hı hı.
Çok hasta görüyorum diye ne denir, yüksünmemek lazım. Çünkü ileriye yaptığınız en önemli ne diyelim iş aslında çok hasta görmek yatırımdır.
Yatırım.
Eliniz çok iyi olur hasta yaptıkça, stent işiniz çok iyi olur. Bir bu, bir bu. İki, bir noktaya daha değinmek istiyorum. Şimdi her branşta olduğu gibi, hakeza sizin branşınız da öyle. Spesifik bir şeyler yapmak artık geleceğin bence önemli noktalarından bir tanesi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi tansiyonla kalp yetmezliğini muayene ederek kardiyolog çok zor. Ama işte invazif işlem yapmak, aritmiye müdahale etmek, EPS ablasyon yapmak ya da yapay kalp destek cihazlarını takabilmek.
Hı hı.
Yani yazacağınız yerde bunların en azından birkaç tanesinin yapılabiliyor olması lazım.
Yani stent anjiyo yapılırken tek o değil, birkaç hocanın da aritmiyle de ilgileniyor mu acaba? Onu da bir bakmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
İşte kateter aracılı kapak implantasyonu yapılıyor mu? Buna da bir bakmak lazım. Artık hemen hemen her yerde bunlar yapılıyor. Ama dediğim gibi bunları ne kadar çok asistanlıkta yaşarlarsa ilerisi için o kadar iyi olur tabii ki.
Hı hı. Peki hocam.
Üniversite için şöyle bir son bir cümle. Üniversite için de şöyle bir şey yapayım. Tabii eğitim araştırmalar hastanın bol olduğu yerler.
Hı hı.
Üniversitelerde de çok hastalar var. Üniversite biraz ileride akademik kariyere daha rahat adım atmanın yerleri olabilir. Çünkü üniversiteler kendi öğrencilerini, asistanlarını biraz daha ön planda almaya çalışırlar.
Hı hı.
Çünkü biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En azından ya öğrencilikten ya asistanlıktan biliyorlar.
Hı hı.
Başka bir yerden gelip de başka bir üniversiteye geçmek gerçekten zordur. Yani hem oranın kliniğiyle anlaşmak, hoca.
Hı hı.
O yüzden biraz daha akademik düşünenler biraz daha üniversite tercihlerini ön planda yapabilirler. Ama dediğim gibi hasta yoğunluğu ve diğer vesaireleri göz önüne alarak yapmalılar.
Hocam hazır yeri gelmişken hemen bu akademik kariyer konusunu da açalım. Yani ben kardiyoloji asistanlığını, kardiyoloji uzmanlığını hedefliyorum. Bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu branşta akademik kariyer olanaklarım nasıl sizce?
Kardiyoloji akademik kariyer olanakları en azından şu sistemde biraz daha rahat. Yani eski sistemde, jüri sisteminde daha daha zorluydu.
Hı hı.
Ama en azından bu sistemde çok hasta var, çok vaka var.
Hı hı.
İyi de çalışmalar çıkartırsanız, iyi de yazarsanız, evet, akademik kariyeri en azından bu sistem böyle devam ederse daha rahat ulaşırsınız.
Hı hı.
Ama yine aynı şeye geliyorum. Sayının her branşta gün geçtikçe arttığından bu işin de eninde sonunda bir rekabet olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı.
Ben şimdi derslerde de bazen söylüyorum.
Hı hı.
Tabii doktorluk kutsal bir iş.
Hı hı.
Ama sadece doktorluk mu kutsal? Her iş kutsal. Yani her iş kutsal değil mi?
Hı hı.
Her iş kutsal.
Hı hı.
Marketteki adamın da yaptığı iş kutsal. Orası olmasa ihtiyaçlarınızı karşılamazsınız.
Hı hı.
Yani doktorluk evet kutsal.
Hı hı.
Ama sonuçta belki şimdi çok aklımızda yok. Belki bu aralar biraz daha aklımızda, bilmiyorum ama sonuçta maddiyat da işin ucunda.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu şimdiden düşünmek doğru mu hocam? Doğru.
Hı hı. Peki hocam, şimdi yine konu konuyu açtı.
O yüzden
O zaman bir kardiyoloji uzmanının acaba özel hastanedeki şu an durumu nasıl? Bu artan sayılar ileride özelde iş bulmamızı zorlaştırır mı? Veya mesela ben sizin gibi bir muayenehane hekimi olmak istiyorum.
edelim.
Acaba bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bunu başarabilir miyim?
Şimdi burada kategorize etmek lazım.
Hı hı.
Eğer sizin invaziv kısmınız yoksa oradan özellerden alacağınız bedel ayrıdır.
Hı hı.
İnvaziv yapabilen bir kardiyologsanız alacağınız bedel daha farklıdır. Bir kere bu net.
Hı hı.
Bu yüzden asistanlıkta bu çok önemli.
Hı hı.
İnvaziviniz varsa şu an için en azından evet piyasa ortalamalarının ya da biraz üzerinde bir değer alırsınız. Ama invaziviniz yoksa belki devletin bile altında kalabilirsiniz özel hastanede alacağınız ücret açısından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden
Önemli bir mesaj hocam. Yazmak isteyen arkadaşlar için bunu araştırmak demek ki gerekiyor.
evet, yani invaziv, ablasyon bunlar önemli. Bunlar daha çok kazanırlar.
Hı hı.
Bunları yapan tabii kendi yerini de açabilir.
Hı hı.
Muayenehanecilik tabii çok ayrı bir şey. Biraz özelde kalmak lazım muayenehanecilik yapabilmek için.
Hı hı.
Biraz hasta, hep klasik bilgidir ya, biraz hasta toparlamak lazım.
Hı hı.
Bir hasta portföyü oluşturup ya benim en azından bu kadar takipli hastam var.
Hı hı.
Yeni hastam gelmese bile benim bu takipli hastalarım beni en azından geçindirir, maliyetimi karşılar diyebilmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Muayenehane açma kısmına geçmek için. O da biraz sabır gerektiriyor illaki.
Hı hı. Hı hı.
Ama siz en azından şöyle oluyor muayenehanecilik, onu da birkaç cümleyle. Önce kendi hastalarınız sizi idare etmeye başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra tutundukça, duyuldukça artık yeni hastalarda eklemeye başlıyorsunuz ki ondan sonra zaten gerisi geliyor. O yüzden önce biraz sabretmek özelde.
Hı hı.
Ondan sonra tabii arzu edenler kardiyolojide muayenehane açabilirler. Ama yine bir parantez açmam gerekirse kardiyoloğun bir ayağının illaki hastanede olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani psikiyatri gibi değil. Yani bir masam, bir sandalyem olsun, gelsin hasta gitsin hasta, öyle yok.
Hı hı.
Öyle değil. İlla bir anjiyonuz olacak. İlla dışarıda bir şeyler yapmanız gerekecek. Ablasyon yapmanız gerekecek. O yüzden anlaşmalar yapmanız gerekecek.
Hı hı.
Bunlar tabii biraz zorlayıcı şeyler. Yani bu sistemi oturtabilmek biraz zorlayıcı.
Hı hı.
Ama olmaz değil. Yapılır. Sadece biraz sabretmek.
Hı hı. Peki hocam, şimdi kardiyolog olmaya karar verdik. Bundan da eminiz. Yani hani çok seviyoruz bu işi. Ama bir de işin bir de ya, her ne kadar konuşmak istemesem de bazen olumsuz kısımları olabiliyor. Her branşta var ama bu dava sürecinden bahsetmek istiyorum. Yani acaba bu dava olayları kardiyolojide daha mı fazla diğer branşlara göre veya işte çevrenizden duyduğunuz böyle bir süreç yaşayan hiçbir arkadaşınız oldu mu? Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Diğer branşlardan daha fazla olduğunu zannetmiyorum dava olaylarının. Çünkü eğer siz hasta ve yakınlarına yeterince bilgi verirseniz, en azından kardiyoloji gibi branş için söylüyorum, burada olumsuz süreçlerin size mahkeme açısından yansımasını biraz azaltabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yani ama Tabii mahkeme süreçleri olmuyor mu?
Hı hı.
Değil, oluyor.
Hı hı.
Burada işleri tam yapmak, notları, her şeyi tam almak çok önemli. Anamnezini, fizik muayenesini, EKG'sini, ekosunu, her şeyi yazmak. Hasta nasıl bilgilendirdiğini dahi notlar arasında almak çok önemli.
Hı hı.
Ama diğer branşlardan daha fazla bir mahkeme süreci olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı.
Olmuyor mu? Şimdi açık bir gerçek. 80 yaşında bir MI kaybedebilirsiniz anjiyoda.
Hı hı.
Bunun etkisi olur hasta yakınları ve çevresi açısından. Ama 30 yaşında bir genci de MI'da kaybedebilirsiniz maalesef.
Hı hı.
Onun etkisi bir tık daha fazla olur. Olmasın diye uğraşıyoruz, olmasın diye ter döküyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama bazı şeyleri de değiştiremiyoruz. Öyle de bir
Tabii ki hocam. Yani malpraktisle komplikasyonu iyi ayırt etmek lazım.
iyi ayırt etmek lazım.
Komplikasyon bu işlerin doğasında var. Keşke hiç olmasa ama maalesef bazen olabiliyor. Tabii burada iyi bir iletişim.
Evet. İyi iletişim, gereksiz işlem yapmamak, hastaları doğru bilgilendirmek.
Hı hı.
Kardiyolojide bunları yaptıktan sonra ben çok başı ağrıyan ne çevremde ne de büyük hocalar arasında duymadım, görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Münferit bazı vakalar olabilir ama diğer branşlardan fazladır diyemem.
Hı hı. Tamam, tamam hocam. Bu bile bize yeterli bir bilgi. Çok teşekkür ederiz. Özgür hocam, yani çok güzel bir sohbet oldu kardiyoloji adına. Asistanlıktan uzmanlığa, özelden akademik kariyere her şeyi konuştuk diye düşünüyorum. Yayını kapatmadan var mı son bir sözünüz? Kardiyoloji yazmak isteyenlere böyle bir mesaj olsun.
Kardiyoloji yazmak isteyenlere birkaç mesajım olsun. Şimdi biz kardiyoloji anlatınca dersten sonra herkes bir kardiyoloji yazmak istiyor. Öyle bir şeye giriyor arkadaşlar. Evet.
<laughs>
Şöyle oluyor çünkü kardiyoloji aslında tıbbın merkezinde.
Evet.
İçinde fizyoloji var, içinde klinik var, içinde tedavi var, içinde cerrahi olmasa da bir invaziv müdahale.
Hı hı.
Yani kardiyolojide her şey var. Tamam, arkadaşlarım bir fizik tedavide her şeyi bulamıyor, anlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dermatolojide her şeyi bulamıyorlar. Evet. Radyolojide de öyle her şeyi bulamıyorlar. Kardiyolojide her şey olunca cazip. Doktorluğun gerçekten iliklerinize kadar yaşayacağınız bir branş kardiyoloji.
Hı hı.
Yani evet öyle. Bu da yeni tıp fakültesinden mezun olmuş, mezun olmaya aday arkadaşlarım için çok cezbedici geliyor. Ama şu konuştuklarımız gerçekten burada tercih edilmek açısından önemli.
Hı hı.
Bir örnek vereyim. Mesela şimdi Ankara, Çankırı ve Kastamonu'ya yakın bir il. MI hastası gelir bana.
Hı hı.
Mesela Çankırı'dan hasta gönderdikleri zaman çok bir şey sormam.
Hı hı.
Çünkü çok hızlı gelecektir hasta. Bilirler arkadaşlarım 2 saatten MI'yi 2 saatten önce almak, hemen anjiyo almak önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Çankırı'daki arkadaşlarıma gönderin derim. Çünkü onlar 2 saatten ama Kastamonu 2 saati geçeceği için
Hı hı.
Onlar mesela bir MI hastasına önce bir trombolitik vermek zorundalar.
Hı hı.
Yani böyle yapıp sonra hastayı göndermek zorundalar. Ya bunlar hep bir risk. Yani bu verdiğimiz tedaviler.
Hı hı.
Bir arkadaşım hatırlıyorum Kastamonu'da. Abi ben burada trombolitik verirsem başıma bir iş gelirse ne olur demişti.
Hı hı.
Ben nöbetçiyken. Ben trombolitik verirsem ne olur? Yani bunun bir cevabı var mı?
Hı hı.
Yani doktorluk böyle bir şey. Sen de verirsen bir şey olabilir.
Hı hı.
Ben de verirsem bir şey olabilir. Sorumluluk biraz paylaşılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi sorumluluk alabileceksek ya da hepimiz sorumluluk alabiliriz de bunu istiyorsak daha doğrusu. Sorumluluk almak istiyorsak bu branş, tıbbın merkezinde olmak istiyorsak, hareketli olmak istiyorsak bu branş bu arkadaşlarım için gerçekten uygun.
Hı hı. Hı hı.
Yazın. Bu branşın size ihtiyacı var. Bu branşın enerjik, uyanık insanlara ihtiyacı var. Uyanıklığınız bir tık düştüğü zaman çok kötü şeyler olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Peki hocam yayını kapatmadan nacizane bir sorum olacak. Ve soruyu biraz yönlendirerek soracağım ki cevap değişsin diye. Tekrar TUS'a girseniz yine işte eski yıllarda olduğu gibi yüksek bir puan alsanız, derece yapsanız ve kardiyoloji yazma hakkınız olmasa o zaman ne yazardınız? <laughs>
<laughs> Yani şimdi tabii o puanı alsam ve tekrar şu anki aklımda kardiyoloji yazar mıyım? Açık konuşayım, dürüst olayım, yazmazdım.
Hı hı.
O puanı alsam, şu anki aklımla bir karar verecek olsam herhalde radyoloji yazardım. <laughs> Radyoloji yazardım.
<laughs>
Niye artık bilmiyorum yani, çok hasta gördük, biraz da hasta görmeyelim mi diye düşünüyorum, bilmiyorum ama evet yani şu anda radyoloji yazardım.
Hocam inanılmaz söyleşiler ortaya çıkıyor. Radyoloji hocamız bir başka branş söylüyor. <laughs>
<laughs> Niye ya?
Acil hocamız kardiyoloji istedi. Kardiyoloji hocamız radyolog olmak istedi. Yani <laughs> şöyle ya aslında hocam her şey iç içe ya. Gerçekten her şey iç içe. Yani temel bilimleri biraz izole edersek işte kardiyolojinin içinde radyoloji var.
Evet, evet.
Radyolojinin içinde bir başka branş var. Biraz dahiliye var. Onların içerisinde yeri geliyor bazen cerrahi oluyor. Hepimiz aslında ayrılmaz bir bütünün parçalarıyız. Ya burada kişinin kendini doğru tanıması, bu tercih sürecinde ne isteyip ne istemediğini iyi bilmesi, özellikle kesinlikle yapmaması gereken şeyleri elemesi çok önemli. Sizden de kardiyoloji adına çok güzel bilgiler aldık. Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum hocam. Herkes için her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Arkadaşlara selamlar.
Hoşça kalın.